Arkadaşlar selamlar. Yeni bir uygulamayla karşınızdayım. Telegram içerisinden açılıyor. Aşağıya linki bıraktım. Çok basit. Kurulum falan istemez. Linke tıklıyorsunuz. Uygulama açılıyor. Ve son zamanlardaki çok karmaşık işte Telegram oyunlarını biliyorsunuz. Her yerden bir şeyler fırlıyor falan. Bu uygulamanın arayüzü çok basit olması hoşuma gitti. Mantık belli. Ne yap? Yumurta üretiyor tavukların. Yumurtayı sat, kazan. Zaten dostlar temel mantık aynıdır bu tip uygulamalarda. Bir yatırım yaparsın. O yatırımı yavaş yavaş sana verir. Amorti süresi güzel gözüküyor. Bir ayda yüzde altmışı bir amorti gözüküyor. Onları ayrı bir hesap kitap videosunda hesaplarız. Şu an uygulamaya yeni giren birisinin yatırımsız neler göreceğini anlatmak istiyorum. Bir sonraki videoda belki biraz yatırım yaparız. Bir sonraki videoda bir hesap kitap videosu yaparız. Para nasıl çekilir falan onları anlatırız. Tabii ki videonun başında söyleyeyim dostlar. Bu tip uygulamalarda risk faktörü olabiliyor. Kendi araştırmanızı yapın. Yatırım yapıp yapmamaya kendiniz karar verin. Ve gözden çıkardığınız rakamlarla girin ya da girmeyin. Onu da siz bilirsiniz. Şimdi dostlar mantık şu. Oyunda kuşlarım var. Tavuklar diyelim biz buna. Yumurtluyorlar, tamam mı? Ee, ayrıca kendi oyunun yumurtaların kazandırdığından hariç e, belirli bir sıralamaya girenlere de çeşitli ödüller veriliyor. Bakın on bin dolar ödül havuzu var. Ne zaman bitiyor? Yeniden başlayacak falan. Önemli değil. Şimdi e, tavuk kendiliğinden yumurtayı üretiyor. Oyunun için gelip gitmeme gerek yok. Bakın her kaç dakikada ne kadar yumurta üreteceği e, belli. Bakın sarı en basit olan. Zaten birkaç tane oyun içerisinde görev yaptığınız zaman bir iki tane kuş alabiliyorsunuz. O da ücretsiz olarak. bin silver alırsan e, marketten de alabilirsin. kırk iki yumurta bir saatte üretiyor. Bende iki tane bundan var şu an. Görevleri yaparak kazandım. Toplam kuş iki diyor bakın. Yeşil alırsan saatte iki yüz yirmi. İşte yellow dedi, sarıyı alırsan bin yüz altmış. Mavi alırsan işte yumurta sayıları belli. Fiyatlar da belli. Ha, parayla almak istersen şöyle tıkladığın zaman üç dolarlık otuz altı bin silver alabilirsin diyor. Silver'la da gümüş şey kuşları alabilirsin. Veya e, paketler yapmış adam sana. İşte ne bileyim yirmi dolarlık pakette yetmiş beş tane sarı, on tane yeşil falan böyle paketler var. bin dolara kadar paketler var. E, üç dolarlık paketi aldın mesela, otuz altı bin silver aldın. Gidip sonra o silverlarla marketten de tekrar kuş alabiliyorsun. İlk yatırıma yüzde yirmi bonus veriyor diyor. O yüzden bir yatırım yapılacaksa ilk yatırım biraz yüksek tutulabilir. Ama dediğim gibi kendiniz karar verin. Ee, her on dolar yatırım içinde rulet dediği bir tane çark var. Çevirdiğin zaman sana bu tavuklardan veriyor veya para ödülü veriyor. Pay dediğin zaman mesela üç dolarlık bir alacaksın diyelim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Hangisini istiyorsan onu seç. Mesela U S D T Ton ağında U S D T göndereceksin diyelim. Ton cüzdanından. Adres verdi, miktar verdi. Cüzdanından gönder diyorsun. Adresi yapıştırıyorsun. üç yazıyorsun mesela. Böyle yatırım yapmak bu kadar kolay.
Ee, onu ayrı videolarda yaparız beraber yapacak olursak. Şimdi burayı anladık. Demek ki civciv sayıma göre yumurtalar üretiliyor. Yumurta kendiliğinden üretiliyor. Saniyesi burada belli. Depomda ne kadar yumurta olduğunu görüyorum. Sat dersem satıyorum. Satmak için en az iki yüz tane yumurta olması lazım. Ve yüz yumurta bir coin'e. Yani şurada gördüğünüz bir altın ve bir gümüş ekliyor, tamam mı? Her iki yüz yumurtaya. yüz yumurtaya birer tane ekliyor pardon. Ama satmak için de en az iki yüz tane biriksin diyor. Zaten hızlıca birikiyor. Tamam mı? Buradan satıyorsun. Buradan da sonra, e, paraya dönüştürüyorsun. Şimdi diğer menülere bir bakalım. Bir süre sonra kümesin kapasitesi yetmezse yükseltebiliyorsun, tamam mı? Buradan yükseltme menüsü. Tavuklarımız çünkü çoğalırsa bu yetmeyecektir. Burada, e, depo kapasitesini ve saatlik ne kadar ürettiğimi gösteriyor. Şu an buradaydım. Tamam. Bu ekranda başka ne var? Benim kaç tane kuşum var onu gösteriyor. İki tane bebek kuşum varmış. Saatte seksen dört üretiyormuşum. Şuraya geldiğin zaman müzikleri falan açıyorsun. Kuşların, e, seslerini falan açıyorsun. Tamam. Önemli bir şey yok. Şimdi şuraya geldiğiniz zaman sağ üstte tıkladım. Şu Türk bayrağına tıkladığınız zaman bakın birçok dilde kullanabiliyorsunuz. Başka dillerden bizi izleyen arkadaşlarımız da oluyor. Dilini buradan çevirebilir. Ee, burada çok fazla bir detay yok. Geçtim. Şurada mağazaya geldiğim zaman az önceki menüye attı beni. Burayı göstermiştim size. iki yüz altmış beş gümüşüm olduğunu gösteriyor. Görevlere geldiğim zaman arkadaş davet etme veya ne bileyim işte kanallarına takip ettiğin zaman sana işte bu yukarıdaki gümüşleri ben bu şekilde kazandım. Civcivleri falan. Mesela bir tane civciv al diyor. Bir tane kırmızı civciv al diyor. Bunları görevleri yaptığınız zaman size ödül veriyor. Tamam. Görevler menüsü böyle. Kuşlara tıkladığım zaman zaten ana ekranım bu şekildeydi. Depoya tıkladığım zaman çok basit. Depomda yumurtaları gö-, görüyorum. Menüde takasçıya geldiğim zaman altınlarımı gümüşe nasıl takas edeceğimi söylüyor. yirmi, normalde yirmiye yirmi olması lazım ama yüzde on da fazla veririm diyor. Bu şekilde takasları, altınları gümüşe çevirebiliyoruz. Şuradan çekme, yani kazandığım altını çekmek istersem nasıl yapacağım? Bakın en az bir altın çekebilirsin diyor. B N B ağında, T R veya Ton ağında. Tıkladığım zaman cüzdan adresimi buraya gireceğim. Tag varsa tag'i gireceğim. Altın miktarını gireceğim ve çek diyeceğim. Son on beş ödemeyi gösteriyor falan filan. Ee, para çekmeyi, yatırmayı veya, e, kuş almayı sonraki videolarda yaparız dostlar. Burada söylemediğim başka bir şey kaldı mı? Ha, çark falan vardı. Onlar neredeydi? Uygulamanın arayüzüne biz de daha yeni alışıyoruz. Mesela görevlere geldiğim zaman spin the wheel var bakın. Çarkı çevir diyor. Devam et diyelim. Bakın bunun için çevirme bileti az önce kazan demişti ya mesela. O biletlerden kazanırsan veya paket aldığın zaman sana bilet veriyor. Bunları çevirip en az burada zaten kuş var. En az, e, kuş alabilirsin.
Veya e, ödüller alabilirsin. Kırmızı kuş falan da var. Onlar bayağı karlı bir işlem olabilir. Burada gümüş aldığında bilet kazanırsın. Çarkı çevirip ödülleri kazan diyor falan filan. Şuraya tıkladığım zaman burası yine beni şeye atıyor. Burada başka bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi mantık basit. Kuşları al, yumurtaları sat. Sattıktan sonra paranı çek. E, R O I yani ne derler ona? İşte kendi parasını kurtarma süresi kısa ve karlı gözüküyor. Ee, diğer isterseniz videoda bir alım yaparız. Ondan sonra bir para çekim yaparız. Sonrasında bir maliyet hesabı yaparız. Ne kadar zamanda kendi parasını çıkartıyor. Şuradaki paketlere bakarız. Hangisini almak daha mantıklı. Bu şekilde ilerleriz dostlar. Ee, sorunuz varsa yazarsınız dostlar. Sadece bu uygulama için benim videomu gördüyseniz başka para kazandıran uygulamalar da anlatıyoruz. Kanalda şöyle bir tur atabilirsiniz. Telegram kanalımız, Twitter hesabımız aşağıda açıklamalarda, linklerde olacak. Hadi bakalım, görüşmek üzere.